Yakın arkadaşımla aynı evde yaşardım ve kesin kocam da benim gay çıkar, bu yüksek bir ihtimal. Önceden böyle bir şey yaşadım. Arabayı ne zaman aldı, nasıl aldı, vale arabayı nereye park etti, başına bir şey geldi mi? Arabam şu yaşında, arabamın şurasını boyattım. Arabayla date'e çıktı yani. Ben de orada bir konuk oyuncu olarak yer almıştım. <laughs> Yapamıyorum. Aklımdan şey çalıyor, onun arabası var. Yoğurt alıyorum ben bir kaşığa. Sonra çorbaya daldırıyorum, tarhana çorbasına. Ama çorbanın içine koyunca aynı lezzeti vermiyor. Ama ilkokulda şöyle bir şey oluyordu. O zaman Kavak Yelleri aşırı meşhurdu. Ve ben Aslı Enver'e çok benzetilirdim. Okuldaki kimse benim ismimi bilmiyordu. Herkes bana Mine diye çağırıyorlardı beni ya da sesleniyorlardı. İlk zamanlar hoşuma gitse de sonrasında benim bir ismim var, ben Mine değilim falan diye tepki verdiğimi hatırlıyorum.